Arkadaşlar selamlar, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Minecraft'ta minigames mücadelemize devam ediyoruz ve bir şey fark ettiniz mi? Fark etmediyseniz ben söyleyeyim. E, kameramı değiştirdim arkadaşlar. Sizin için en iyisini yapmaya, en iyisini sunmaya çabalıyorum. E, umarım bu sizin hoşunuza gider. Siz en iyisini hak ediyorsunuz arkadaşlar. Ben de size en iyisini sunmaya çalışacağım. Hani e, biliyorum en iyi kamerayla değil en kötü kamerayla bile çeksem izlersiniz ki bundan önceki videolarım gerçekten en kötü kamerayla çekilmişti. Ve onları bile izlediniz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. İşte e, bu yüzden biz bir aileyiz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada eve e, yeni geldim alışverişten. Yağmurdan çıktım. Üstüm ıslak hala, saçlarım ıslak hala ama e, buna rağmen sizinle birlikte olmak gerçekten büyük mutluluk verici arkadaşlar. Hadi bakalım, dilerseniz şu mini games mücadelelerimize başlayalım. Önce ne yapalım abi? Micro Battle'da benim içim kaldı ya. Bir hani Micro Battle'ı kazanmak istiyorum. Micro Battle'da eleman varsa oraya girelim. Bir yer oynayalım ki eleman varmış arkadaşlar. Tam on altı kişi oldu server ve yirmi saniye içerisinde oyun başlayacak. Bir Micro Battle'ı oynayalım ya. Benim içimde kaldı gerçekten. Şu Micro Battle'da kendi hünerlerimi sergilemek istiyorum. Gerçi çok yetenekli değilim ama hani geçenki gibi ya aşağı mı düşüyor bu platform deyip zınk diye aşağı inmek istemiyorum. Hadi bakalım abi. Göstereceğim kendi gücümü. Hangi takımdayım ben? Mavi takımdayım. Çok güzel. Direkt arkadaşlar şu tepeye çıkmaya odaklı oynayacağım. Hadi bakalım, üç saniye içerisinde blok kıramıyoruz. Tamamdır. Şimdi blok kırmaya başlayabiliriz abi. Şöyle toplayabildiğimiz kadar toprak toplayalım. Okçu olmak aslına bakarsanız en mantıklısı gibi bir şey arkadaşlar ama şu toprağı e, benim biraz daha geriden toplamam daha mantıklı olacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi alanlar açıldı ve alanlar açıldığı için her an adamlar kılıçla baskına gelebilirler abi. Hop, eleman buradan içeri girecek galiba. Hocam sen gir içeri. Gir içeri. Hop, e, buradan çıkamıyoruz galiba. <clears throat> Ne yapalım abi? Kendi imkanlarımızla platformumuzu oluşturalım. Hocam kusura bakma, gerçekten seni beklemeyi çok arzu ederdim ama. Abi yalnız e, çok fena <laughs> e, mıhlanacağız gibime geliyor. Aha bak, bir eleman oradan gelip kazıyor. Çok fena mıhlanacağız gibime geliyor. Hop, o, o bana sıktı, benden önce davrandı. Böyle tabii ki sığır sığır sıkarsam aham da vurdum. Aham da vurdum abi alnının çatından. Alnının çatından vurdum elemanı. Hocam. Hocam senden bir şey isteyebilir miyim? Yolu kazıyorsun da. Şuradan bana bir iki tane yün ver abi. Al şu yünü. Abi birazcık şöyle korumayı arttıralım ya. Hop. Oo, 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 oo. Şş, kardeş. Ayıp ediyorsun. Oo, ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Oğlum adam geliyor lan, adam geliyor. Sen sığır sığır şey yapıyorsun da. Biz sarılar kaldı. Biz iki kişi kaldık bu arkadaşlar. Aha biraderim geliyor geliyor, eleman geliyor. Eleman geliyor. Attık aşağı Michelle'i.
Abi adamın elinde o kadar materyal var. Şurayı örsene ya ha. Ör abi şurayı ör. Ör şurayı, ben de şuradan bir sıkayım şunu. Abi gelemez o oradan, merak etme, gelemez o oradan. Yalnız bir, biz bu kuleden er geç inmeye, e, inmek zorunda kalacağız, biliyorsun değil mi? Hop, Michel gelmiş, şu gelmiş. Sıkıştır sıkıştır araya, al araya al araya. Güle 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 güle. Aa, ölmedi mi o herif? Oğlum verilmiş sadakası varmış. Yemin ediyorum verilmiş sadakası varmış elemanın ya. İn lan aşağı. Abi tek kaldık. Hocam. Hocam bu sefer indin. Bu sefer indin Kikiki T V. Oo, bu sefer biz de indik. Abi kırmızıya bakar mısın? Kırmızıda nasıl bir akıl varsa artık. Oo hocam. Aha. Aha. <laughs> Ulan, ulan ne biçim vurdular ya. Ne biçim vurdular abi. Kırmızı. Kırmızı çok şanssızdı ya gerçekten yani. Kırmızının şanssızlığıydı bu abi. Bu arada bir şey merak ediyorum. Benim kameramın bakış açısı, yani, e, görüntüsü sizin bazı şeyleri görmenizi etkiliyor mu? Çok fazla şey görmenizi etkilemiyor olması lazım. O büyük bir kısmı kaplıyoruz aslında ama iyidir böyle abi. Bence iyidir ya. Hani elimden geldiğince bir tarafa yapıştırsam mı aslında? Şöyle sağ üstte yapıştırsam mı? Ama yok ya, şöyle ortada bir yerde dursun abi. Göz hizasında durmasını istiyorum ben. Ee, elimden geldiğince ilerleyen zamanlarda bu kamerayı küçültmeye çalışırım abi. Ya çünkü çok küçültürsem şimdi pek bir şey gözükmez. O da benim içime sinmez. Bakalım şöyle birazcık ufaltabilir miyim abi? Aynen, sanki şöyle biraz ufaltsam sizin için daha mı iyi olur? Şöyle yapayım. Aynı hesaba denk geldi bence ya. Fazla oynamayacağım abi. Fazla oynamayacağım ayarıyla. Şöyle bakalım. Tamamdır abicim, hadi bakalım geri dönüş yapalım. Bu sefer nereye girelim abi? Block Hunt'a girelim mi? Bir Block Hunt oynamak istiyorum ya. Ee, Block Hunt'ta adam varsa oynayalım. Block Hunt'ta adam yoksa şey yaparız. Yine Master Builders'a gireriz. Bir el daha Master Builder oynarız. Hop, Block Hunt'ta adam var abi. Bakalım Block Hunt'ta adam var. Ya geçenlerde çok güzel bir bölüm ortaya çıkmıştı ya. Hani e, avlar o kadar kuvvetliydi ki, saklanan taraf o kadar kuvvetliydi ki e, gerçekten şeydi yani. Bayağı bir zorlamıştık avcıları. Bu arada birisi kayıt alıyor galiba. YouTube'a merhaba deyin mi dedi. Merhaba deyin YouTube'a mı dedi. Bir şey dedi ya, tek kayıt alan sen değilsin hocam. Gerçi biz kendi çapımızda takılıyoruz abi. Biz kendi çapımızda takılıyoruz böyle. Ama ileride daha değişik şeyler yaparız. Bu arada canlı yayınlarımızı seyrediyorsanız abi, canlı yayında single player Master Builders yaptık. Gerçekten çok eğlenceliydi ya. Belediye otobüsü falan çizdim yani. Gerçekten ben çok eğlendim. Ee, aynı eğlenceyi sizin de bulduğunuzu e, umut ediyorum. Bu arada abi burada bir yerde bir fırın olsak. Sen, sanki şuradaki şurada bir fırın olsak abi çok dikkat çeker miyiz ya?
Ama buraya çok fazla geçiş var. Yalnız dört saniyemiz kaldı. Biraz hızlı hareket etmemiz lazım. Ee, bence burası dinamit yer de şurada üst üste demir olur mu abi? Üst üste demir olmaz. Peki bunun üstünde demir olur mu? Bilmiyorum abi. Bunun üzerine yerleşemezsin diyor. Şurada bir demir almayı deneyelim. Abi direkt birisi geliyor zaten bu tarafa doğru. Ee, umarım T N T'ciler yoktur ya. Umarım T N T'ciler yoktur yani. Onlardan T N T yemek istemiyorum abi. Hmm. Bu arada oku gerelim. Buraya doğru gelen yok aslında ya. Dur bir saniye. Şu oku bir boşa at. Nasıl olsa ok sayımız o kadar kısıtlı değil. Şöyle bir şuraya yapışalım. Burada demirin hiçbir işi yok aslında bakarsanız. Direkt kendimi av ediyorum da yani. Aha bak şuradan adamları görebiliyorum abi. Buradan adamları görebiliyorum. Ulan bir de ok tutsa. Hocam bir de ok tutsa. Yalnız ben o T N T'ciyi birazcık üzerime doğru kışkırttım galiba. Herif harbi yola çıkmış geliyor abi. Lan oğlum şu şeylerden ateş edemiyorum ya. Ateş alanım çok kısıtlı burada. Bunlardan dolayı ateş edemiyorum. Bir saniye abi. Saksı olalım. Saksı olalım. Saksı olarak hızlı hızlı, e, gelip gidip ateş edebiliriz ve kaçabiliriz abi. Birisi gelmiyor değil mi buraya? Bak şurada bir tane crafting table var. Adam güzel saklanmış. Hocam şu elemanı bir oklamaya çalışalım mı? Abi bir oklayabilir miyim? Sen kimi okluyorsun bacım? Sen kimi okluyorsun? O geliyor. Sen buraya gelirsen yalnız ben intihar ederim ha. Abi yalnız düştüğüm yere bakar mısın? Saklandığım yere bak Allah aşkına. <laughs> Adam buraya gelip bakmayı akıl edebilir mi ki? Akıl ederse aşağı atlarız abi, artık yapacak bir şey yok ya. Hocam adamlar zaten şu taraftan iniyor. Bak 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 geldi buraya. Bak geldi buraya Kamil beni arıyor, geldi buraya. Gel bak bak buradayım. Yanaş yanaş az daha yanaş. Keriz ya, yemin ediyorum keriz ya. Abi çok fena yere saklandım yani. Şu aşağıdan göremeyen mümkünatı yok. Buradan gelip de bakmayı akıl edemez. Harbiden akıl edemez yani hocam. Siro Bomber. Bomber. Siro Bomber. Gel. Gel bir kafayı uzat. Gel bir kafayı uzat geri zekalı. Gel bir kafayı uzat hadi. <laughs> İyi lan iyi, adamı var ya şey ettik böyle. Bu arada şuradaki çok kıpraşıyor oğlum. Çok kıpraşma lan. Çok kıpraşma.
Lag mı girdi server'a? Bu arada sekiz tane Hunter var. Bakalım arkadaşlar o sekiz Hunter'dan biri bizi yakalayabilecek mi? Ben zannetmiyorum abi. Ben zannetmiyorum çünkü şu an neredeyse kusursuz bir yere pustum. Neredeyse kusursuz bir yere pustum. Bakalım bunu hep birlikte göreceğiz. Hunter'lar bizi avlayabilecek mi, avlayamayacak mı? Ee, bu arada benim yakın zamanda bir green screen de yapmam lazım artık ya. Kamerayı e, güzel bir şekilde yenilediğimize göre. Oha, birisi sıkmaya çalışıyor da kim? Adam abi bizi yakalamaktan vazgeçti ya o bumber. Bir havai fişek atsam var ya yerim armut gibi belli olur abi. Armut gibi belli olur. O yüzden bekleyeceğim hocam. O yüzden bekleyeceğim. Ama bir ufak, bak bir ufak miyavlayabilirim. Bak. Pıst pıst. Buradayım hocam. Bak miyavlıyorum abi. Gel. Gel sesime gel. Sesime gel. Soğuksun evladım. Soğuksun. Hepiniz soğuksunuz abi. Soğuğa doğru gidiyorsunuz hepiniz. Havai fişek patlatmam hocam. Havai fişek patlatırsam çünkü gerçekten büyük hayati riske girebilirim. Daha ne kadar miyavlamamı bekliyorsun abi? Daha ne kadar miyavlayabilirim yani? Miyav. yedi defa miyavladık. Bak bak bak. Bak eleman aşağıda deli olacak Kamil bak. Bak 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 deli oldu Kamil. Mal. <laughs> Abi dur dur. Dur ya dur, çok eğlenceli dur. Bak bak. O beni hedef de alamaz ya. Nereye sıkıyorsun Kamil? Ulan kaçırdık ya. Hocam şöyle. Bir şey var mı? Görebiliyor musun bir şey? Mal! <laughs> Abi adamı... <laughs> Oha lag girdi. Oha laga bak. Hocam laga bak. Şu an server öldü. Abi yalnız çok eğlenceli ya. Bir şey görebiliyor musun? Oha! Lan ne oldu? Abi ne biçim bir lag o? Hocam nasıl bir lag o ya? Allah aşkına beyler bir şey fark ettiniz mi? Nasıl bir lag girdi server'a? Bir tek bende var bu problem. Aa bir saniye, Steam'de oyun falan mı indiriliyor? Güncelleme falan geldiyse abi, update update geldiyse. Yo, Steam'de update de yok. Aa. Aa üstüme iyilik sağlık. Ya üstüme iyilik sağlık abi ya. Abi, abi bir saniye. Oyunu oynatmıyorsun şu an bana. Farkında mısın? Oynatmıyorsun bana. Ben ömrümde böyle bir lag görmedim.
Nasıl, nasıl bir lag girdi abi server'a? Benim pingim o kadar da düşük değil ki. Oha. Harbi çok düşük galiba. Lag problemi sizde de mevcut mu acaba? Yoksa sadece be- benim oyunun salaklığı mı? Hocam iyi ki oyunu kazandı ya. Ben gidip Master Builders oynayacağım. Bu ne abi? Aa, oyunu kazandı, kendine gel. Yok, kendine gelmedi abi. Tekrardan attı. Ne G G'si abi, ne G G'si ya. İyi bari bir de double gem bonus aldık. Ana menüde bir sıkıntı var mı? Bence oyuna lag girdi abi. Bence oyuna lag girdi. Yani oyuna değil de bulunduğumuz, oynadığımız server'a lag girmiş olabilir. Çünkü benim internetim o kadar problemli değil ya. O kadar problemli olsa ana menüde de aynı şeyi yapması gerekmez mi? Hadi bir de Master Builders oynayalım abi. <clears throat> Hadi bir de Master Builders oynayalım. üç diyelim abi bugün. Hop, dokuz kişinin bulunduğu server'a girelim. Ya inanılmaz bir şey ya. Hani abi lag olsa burada da olması gerekmiyor mu bende? Yani burada sorun yok da ya sanırsam server'dan kaynaklı ya da s-, benden kaynaklı da olabilir. Bak burada full çekiyor. O server'da bana fena halde lag girdi. Ben neye uğradığımı şaşırdım yani abi. Hakikaten neye uğradığımı şaşırdım yani. Bu arada green screen yapsak fena olmazdı ya. Harbiden fena olmazdı yani. Ama işte maalesef eldeki imkan bu. Bakalım, genelde ben Master Builders'ta sinir oluyorum ama bir şey beceremediğim için. Octopus mu? Oktop, o şey, ahtapot. Ahtapot mu? Hocam ben nasıl bir ahtapot yapayım sana? Mavi renk kullanmayalım abi. Lacivert renk kullanalım, olur mu? Lacivert renk kullanalım. Lacivert mavi karışımı. Yok. Mavi kullanalım bence abi. Çünkü lacivert çok koyu kaçabilir. Mavi, siyah. Abi ahtapot. Ne bileyim ben sana nasıl bir ahtapot yapayım? İki boyutlu yapayım abi bak. Şöyle. Bö- böyle mi yapalım? Nasıl yapalım? Dur bir saniye, şu an kafamdaki şey tamamen gitti abi. Kafamdaki şey tamamen gitti. Şimdi ahtapot dediğinin altı bacağı oluyordu, öyle değil mi? Bak bence fazla yapmayalım abi. Fazla büyük bir şey yapmayalım. Hani fazla büyük bir şey yaparsak tamamlayamayabiliriz. Abi bir saniye. Şu ahtapotun... Oğlum böyle ahtapot kafası gördünüz mü hayatınızda siz ya? Vallahi ben bir ilkim galiba hocam. Ben bir ilkim galiba. Bu biraz ahtapota fazla büyük bir kafa bence. Ondan sonra ne yapacağız abi? Her taraftan kol çıkaracağız ya. Şöyle. Şöyle bu bir kolu. Oğlum ahtapottan ziyade deniz anasına benzedi galiba ya. Şu başka bir kolu. Oğlum böyle ahtapot mu olur ya? Vallahi billahi böyle ahtapot mu olur ya? Bir ee...
bir, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra şöyle bir tane aşağı. Ondan sonra böyle gelmiş, böyle gitmişiz. Buradan bir tane aşağı eğilmişiz abi. Abi böyle ahtapot olmaz yalnız, ben size söyleyeyim. Böyle ahtapot olmaz. Biraz da şöyle eğilelim abi. Birisi şöyle sağa iki birim gidip aşağı eğilsin. Birisi sola iki birim gidip aşağı eğilsin. Oldu mu? Böyle ahtapot mu olur? Ahtapot adam oldu bu. Bildiğin ahtapot adam oldu abi. Yok, ahtapot adama karşıyım ben. Ahtapot adam olmayacak. Abi ne yapabiliriz ki? Allah Allah. Şu an ger- gerçekten akıl sır erdiremiyorum abi kendime. Bu arada bu bildiğin ahtapot mahtapot olmadı abi. Şu, şu halde birazcık ahtapota benziyor hadi yarım yamalak da öteki türlü hiç ahtapota benzemiyor. Şuradaki bir kolu kır, fazla bu bir kol. Ee, bunu böyle yapalım abi. Şöyle e, kafayı... Oha, o an kafayı bildiğin ya, yan yaptık herifin ya. Herifin diyorum, ahtapotun. Abi ahtapot. Ahtapot niye ben fazla bacak yapamadım bu ahtapota ya? Pekala pekala çaprazlama bir şey yapmayı deneyelim. Şuraya aldıktan sonra. Çaprazlama bir şey yapmayı deneyelim. Aa, olmaz abi, olmaz. Şu an millet server'ı terk ediyor gördüğünüz gibi. Bu arada Octopus ahtapot değilse ben fena halde bir göt olacağım ya. Abi yok, yapamıyorum. Yani yapamıyorum yani, ben ahtapot falan yapamıyorum şu an. Şu an ahtapot çok zor bana. bir, iki, üç, dört. İn aşağı, gel buraya. Gel buraya. bir, iki, üç. Şöyle bir birim aşağı, bir birim aşağı. Gel buraya abi. Şöyle. Yok oğlum, yok lan. Yok abi. Yok yani, bir tek ahtapot kafası yapabildik. Diğerlerinin yapacağını merak ediyorum ya. Diğerleri ne yapacak acaba? Onu merak ediyorum ben. En çok. Bak geçen yaptığımın aynısına varacak bu da. Geçen yaptığımın aynısına varacak abi. bir, iki, üç, dört. Böyle. Abi geçen yaptığımın aynısı olacak. Ben size söyleyeyim. Hiçbir şey fark etmeyecek yani. Geçen yaptığımın aynısı oldu. Bak bir de ahtapota ağız da yapayım bak bak. Sanki çok bir şey becermişim gibi bir de ahtapota ağız yapayım abi. Ahtapot mu bu? Bu ahtapot mu şimdi? Yok hocam, yapamıyorum ya. Harbiden yapamıyorum yani. Bu ahtapot falan değil. Ah, bilmiyorum abi, bilmiyorum ya. Bari doğal ortam ayarlamaya çalışalım. Full su ayarlayabiliyor muyuz abi? Aynen. Full su. Al sana ahtapot hocam. Al sana ahtapot. Suyun içindeki ahtapot abi.
Böyle ahtapot olmaz olsun abi. Altı bacak olur abi ahtapottan. En az altı bacak olur. Ben altıncı bacakları nereden çıkaracağımı şaşırdım ya. Şunlar zaten aynı yerden çıkıyor gibi gözüküyor da. Abi ne yapabiliriz ki? Şöyle bir iki birim daha aşağı inelim o zaman. Sıçtık Şakir bez getir diyelim ya. Ne yapalım? iki üç birim daha aşağı in. Aynen abi aynen. Sıçtık Şakir bez getir. Al sana ahtapot. Ne yapayım? Aklıma başka bir şey gelmiyor. Hocam bir de o zaman şey yapalım, son ayrıntı. Sabah saat dokuzda olsun abi ahtapot. Al. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok çünkü gerçekten bir şey yok ya. Şu an server boşaldı yani. Adamlar ahtapot çizin dedi. Server boşaldı hocam. Server boşaldı. Bak bu adamın yaptığını ben pek beğenmedim ama it's okay diyeceğim, geçeceğim ya. Çünkü çok çok iyi bir şey değil ama adam en azından sekiz bacak yapmış. Ya bacakları yapmayı başarmış. Da ben, ben pembe ahtapot görmedim. Ya da ahtapotlar pembedir, ben yanlış biliyorumdur. O da olabilecek bir ihtimal. Ee, buna da aslında bu da it's okay'lik ya. Hani kendimle kıyaslamıyorum abi, tamam mı? Şimdi benim yaptığım iyi değil. Bu iyi değil. İyi bir çalışma değil. Bu bir aşikar bir şey de. Hani ben bunu da çok güzel bulmadım. Güzele güzel deriz abi. Hakkını veririz ama ben bunu da çok güzel bulmadım. Misal hocam bu. Bu gayet güzel olmuş. Gayet güzel olmuş ya. Çok çok iyi olmasa da en azından bir emek var yani. Ve şu kısımları anlamadım ben. Orası nasıl bir ahtapot? Neyse yine de good dedim abi. Şu gözü güzel yapmış. Bu da benim ahtapot hocam. Bu da benim ahtapot. Buna en iyisini vermeniz gerekiyor. Bu benim ahtapotum çünkü. Bak benim ahtapotum. Ne lolü lan? Ne lolü? Tek git my life ne lolü? Daha iyisini yap da görelim moruk. Daha iyisini yap da görelim ya. Allah Allah. Yok abi bu da it's okay. Keşke kapının önünde bağırmasanız. It's okay değil hatta me. Vantusları da şeyle mi dile getirmeye çalışmış abi? Vantusları da düğmeyle dile getirmeye çalışmış anladığım kadarıyla. Bu eleman ne yapmaya çalışmış? Ahtapotun mürekkep püskürtmüş hali mi? Me. Bari bir gözünün nerede olduğunu alsaydık. Kaşı nerede, gözü nerede onu da anlamadım ki ben. Şeyi çok merak ediyorum. O bana ee, LOL diyen eleman ne yapmış? Bu, bu ne yapmış abi? Abi bu herif ne yapmış? Bu Tek Git My Life kendini çok bir şey zannedip dalga geçiyor. En nefret ettiğim insan türü abi. En nefret ettiğim insan türü.
Kendini bir şey zanneden insanlardan kesinlikle nefret ediyorum abi. Ve bu da en nefret ettiğim insan türü. Ee, it's okay değil, hatta meh. Hatta meh abi yani. Ahtapot gerçekten çok değişik bir şey ya. Hani hakikaten ahtapot değişik bir şey abi. İnsan ne yapacağını bilemiyor. Gerçekten insan ne yapacağını bilemiyor. Hocam bu da meh. Kusura bakma da yani. Bu da meh. Ben böyle bir ahtapot görmedim hayatımda. En azından ben kol bacak bir şey yapmaya çalıştım. Çocuk azıcık sus. Azıcık susmayı öğrenmesi gerekiyor bunun ya. Herkese lol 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 lol. En nefret ettiğim insan tipi ya. Seninki ise böyle My L S Bleeding diyeceğim abi. Seninki ise en kötü puanı vereceğim. Zaten pek bir şeye de benzetemedim ben bunu. Aha. Bununki. Seninki çok güzelmiş. Eşek kafam benim. Eşek kafalım benim. En sevdiğim arkadaşlar. En sevdiğim insan türü. Kendini bir bok zanneden. Bak sen sonuncu oldun. Sonuncu oldun insan müsveddesi. Ben bu arkadaşınkini pek beğenmemiştim de güzel olmuş. İyi, hakkıyla kazandı abi. Benim şu an tek sevindiğim olay e, o adamın sonuncu olması abi. Kendini bir bok zanneden mahlukatların gerçekten bir şeyi başarmasını istemiyorum ben. Hocam. Sana şöyle bir el işareti çekebiliyoruz mu? Minecraft'ta el işareti eklenmeli abi. Minecraft'ta el işareti eklenmeli bence. Şuna çok çok sağlam giderdi ya. Yerine tam otururdu hani şu el işareti değil de böyle pat diye kapak olsun sana diye yapıştırsan çok güzel olurdu ya. Herkese lol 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 lol. Kendini bir bok zanneden. En nefret ettiğim insan tipi ya. Hani oğlum eleştiriyorsan içinden yap eleştireni, puanına vur değil mi? Hani e, kırıcı olma, yapıcı eleştiride bulun. Kırıcı olan insanları gerçekten sevmiyorum. Bu arada kamerayı biraz daha yanaştırayım ben. yirmi iki dakika olmuş arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Benden bu bölümlük bu kadar. Sonraki Minecraft bölümlerinde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz.